Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün en fazla hangi aracı kurumlar mal aldı, hangi aracı kurumlar mal sattı ve hangi hisse senetlerini aldı ve bugün için e, gün içerisinde hangi şirketler pay alımı yaptı, onlara detaylı bakacağız sizlerle. Şimdi öncelikle e, bugün alanlar kısmına baktığımız zaman yatırım finans e, iki nokta dokuz milyarlık mal aldı. Ziraat aynı şekilde. Deniz bir nokta üç milyarlık, Vakıf bir milyarın üzerinde bir mal aldı. Satanlar tarafına baktığımız zaman ise Bank of America'nın olduğunu, Ak Yatırım'ın olduğunu, Yapı Kredi'nin olduğunu, Global'in olduğunu, Gedik'in olduğunu görüyoruz. En fazla bu aracı kurumlarda e, mal satmış durumda. Şimdi e, burada e, şu şekilde bir şey yapacağız sizlerle beraber. İşlemler diyeceğiz. Burada öncelikle Bank of America en çok hangi hisse senetlerini satmış? Ee, ona sizlerle beraber bakacağız. Onun yanında yatırım, finans ve ziraat hangi hisse senetlerini çok fazla almış ve e, diğer taraftan ise hangi e, şirketler pay alımı yapmaya başlamış, onlara bakacağız. Şimdi burada baktığımız zaman Bank of America'nın en çok almış olduğu İş C T R, Ereğli, Tüpraş, Aselsan, Kozal gibi bu tarz hisse senetlerine aldığını görüyoruz arkadaşlar. Aşağı tarafa doğru kaydırıyorum. Sizi ilgilendiren hisse senetlerine sizler de videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Bunlar almış olduğu hisse senetleri. Bank of America'nın en fazla satmış olduğu hisse senetleri ise arkadaşlarım e, Yapı Kredi Bankası, Akbank, Ereğli, Turkcell gibi bu tarz hisse senetlerde Bank of America satmış. Şu şekilde ekranı kaydırıyorum. Sizi ilgilendiren hisse senedine bakarsınız. Borsa Gündem V I P grubunda bizlerle çalışmak için beş yüz bir sıfır yirmi dokuz sıfır bir altmış altıdan ulaşabilirsiniz. Ekranda iletişimimiz var zaten arkadaşlarım. Orada Instagram sayfamızı, Twitter sayfamızı ve YouTube sayfamızı da takip edebilirsiniz. YouTube sayfamızda detaylı videolar paylaşıyoruz. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Bunlar da Bank of America'nın en fazla satmış olduğu hisse senetleriydi. Ee, diğer taraftan arkadaşlar H S B C ve Ziraat özellikle e, bu süreçte en fazla mal alan aracı kurumlardı. E, H S B C'nin Turkcell'i, e, Koç Holding'i, Enka'yı, Doğası, Türk Hava Yolları'nı, Akbank'ı aldığını görüyoruz. Şu şekilde kaydırıyorum. Sizi ilgilendiren hisse senetlerine sizler de bakarsınız. H S B C'nin en fazla almış olduğu hisse senetleri bunlar. Şimdi satılan tarafına bakacağım. Aşağı tarafta fazla bir şey yok. Satılan tarafına baktığımız zaman da Bimaş, Sahol, İş C T R, Aselsan, Garanti Bankası gibi hisse senetlerinde H S B C satmış. Burada özellikle Ziraat'ın ne yaptığı son derece önemli. Çünkü yatırım fonları Ziraat'ta arkadaşlar. Yani devlet eliyle alınan hisse senetleri diyebiliriz. Ziraat tarafının almış olduğu hisse senetleri. Şimdi bir de sizlerle beraber Ziraat'a bakalım. Hangi hisse senetlerini almış onlara bir bakalım.
Ziraat Yapı Kredi e, hisse senedini almış, Akbank almış, Sahol almış, Bimaş almış, İşçi Yatırım, Garanti, Turkcell gibi hisse senetlerini bu şekilde almış arkadaşlar. Şimdi bir de sizlere Ziraat'ın en fazla satmış olduğu hisse senetlerini göstereceğim. Video biraz hızlı oluyor. Ee, siz burada ne yapmanız lazım? Durdurmanız lazım ki e, görebilirsiniz. Ben birazcık hızlı geçmek zorunda kalıyorum. Şimdi satılanlara baktığımız zaman ise altın tarafını satmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tüpraş, Kozal, Ülker, Cimsa, Kontör gibi hisse senetlerinde Ziraat en fazla satmış. Burada gördüğünüz üzere. Ne kadarlık olduğunu zaten görüyorsunuz. T L bazlı net olarak ve maliyet olarak bu hisse senedinde nasıl bir satım yaptığını da ekranda zaten görüyorsunuz. Şimdi diğer taraftan burada sizler için <clears throat> baktığımız zaman sevgili dostlar, bugün özellikle e, alım yapan şirketler işte Armada bir pay alımı yapmış, BİM e, pay alımı yapmış, Yayla pay alımı yapmış, Avrasya pay alımı yapmış. E, burada başka ne var? Metemtur aynı şekilde, Teknosa yok, o yapmamış. Gediz Ambalaj, e, Enerya, Ahlatçı, Verusa, e, Alarko, e, Türkiye Halk Bankası, Aztek, başka ne var? Türkiye Vakıf Bankası, Adra, şöyle Kıraç, Matrix, Metemtur, Zedur, şu şekilde sizlere gösterelim. Sizler de ilgilendiren hisse senetlerine ayrı bir şekilde bakmanızı tavsiye ederim. Bu hisselerde mesela Bahadır Kimya payların geri alınması, izlediğim, takip ettiğim hisselerden bir tanesi. Bu şirketlerde bugün pay alanlardan mesela G S D Holding, birçok şirkette e, pay alımı yaptı arkadaşlar. Artı olarak da pay alımı yapacaklarını söyledi. Bunları zaten Instagram'da ve Twitter'da şu an grafiklerini çizip paylaşıyorum. Mesela Güler'i biraz önce paylaştım. Takip edersiniz. Teknik analizini de çizdim oraya. Oradan da bakabilirsiniz. Bizlerle WhatsApp'ta çalışmak için beş yüz bir sıfır yirmi dokuz sıfır bir altmış altıya yazabilirsiniz.
TikTok'tan bizleri eğer ki izliyorsanız arkadaşlar sosyal medyalarımızı takip edin. Instagram, Twitter, YouTube kanallarımızı takip edin. Borsa gündem olarak bizleri takip alın. Burada da birçok hisse senedinin pay alımı yaptığını görüyoruz ve pay alımları gelecek arkadaşlar. Daha fazla gelecek. Çünkü biliyorsunuz devlet, daha doğrusu S P K dün bir açıklama yapmıştı. Şirketler e, almış olduğu payları otuz gün boyunca satmayacak ve e, genel kurul kararı olmaksızın e, paylarını toplayabilir diye bir e, dün paylaşım yapmıştı bültende. Bu da son derece olumlu bir haber. Zaten bugün Borsa İstanbul'un özellikle hızlı düşmemesinin en büyük sebebi buydu. Yan tahtaların toplanmasıydı. Burada şunu görüyoruz. Çok ciddi anlamda yan tahtaların toplandığını görüyoruz. BIST otuz tarafından bir para çıkışı varken e, yan tahtalar dediğimiz hisse senetlerine de e, bir para girişinin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bizlerle WhatsApp'ta çalışmak için iletişimimize yazabilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı.